Geldik ee, zurnanın zırt dediği yere. Ya Serdar, zurna dürüm var değil mi? Zurna dürüm yapıyorlar.
Var.
Zurna dürüm yapıyorlar.
Var, evet.
Enteresan ya. Geçen gün şeye diyorum. Zurna dürüm dört yüz yirmi lira falan diye laflar var.
Çok pahalandı ya.
Geldik. Vallahi çok pahalı ya.
Çok çok çok. Gıda çok pahalandı ya.
Evet. Zurnanın zırt dediği yere.
Çalışmıyorsunuz tarımda, ondan oluyor bu.
Cem abi bir daha söyle.
Doğru söylüyorsun.
Çalışmıyorsunuz tarımda, ondan oluyor bu
Çalışmıyorsunuz tarım.
Ya sen de çalışıyorsun.
işler.
İki gün sonra bize pestilin geliyor ya.
Yoruluyorum, şey, çalışan yok. Çalışan yok maalesef, çalışan yok.
Evet.
Emek yok alanda.
Arkadaşlar derbi. Serdar'la başlayacağım. Serdar, ee, saha içerisinde konuşulabilecek elbette ki minimal şeyler var ama maç önü maç sonu bir doksan dakika öncesiyle sonrasıyla bir dün akşam saat on sekiz ile yirmi dört arasını bir değerlendirir misin bize en iyi konu?
Efendim. Ya maç önünde çok değerlendirecek bir şey yok.
Niye Mert Hakan'la ilgili bir şey söylemeyecek misin?
Yani ne de neyi değerlendiririm, ne diyeyim yani. Ee, şimdi bu Mert Hakan çıktı sahaya. Ne yapmış? Tur geçmiş işte yok. E, kendisine ait olmayan bölgeye geçmiş ve e,
Ultra Aslan tarafını provoke etmiş.
e, armayı, adı aklıma gelmedi.
Tabii armayı, armayı göstermiş.
Armayı göstermiş. Güzel. Trabzon'da da elleri cepte havaalanından inmişti filan. Yani şimdi hem Trabzonspor hem Galatasaray maçlarından sonra e, Mert Hakan ismi önünde, ön planda. Yani Trabzonspor ve Galatasaray kulüplerinin Mert Hakan'a yenilmiş olma ihtimalleri yok. Yok yani. Olmamaları lazım. Dolayısıyla e, bir tahrik unsuru varsa da tahrik de ev sahibine yarar genellikle. E, Mert Hakan'ın yaptığı anti sportmenlik, sözleşme alma çalışmalarından ibaret e, bir takım şeyler olarak değerlendirilse bile her insanın her insanın belli bir kabiliyeti var.
yüz metreden tanıdığım P R çalışmaları.
Mert Hakan Maradona olsa zaten yapmaz bunu. Ee, bir zamanlar Sabri yapardı. Ee, bir zamanlar Emre Belözoğlu yapardı. Dolayısıyla hani senin ekmeğin zaten buysa, senin varlık sebebin buysa bunu yaparsın. Dolayısıyla o da öyle işte filan deyip e, gülmek geç, şeyin lehine olur. Senin lehine olur. Veya Mert Hakan yüzünden kaybettiysen daha acınası bir durumdur aslında. Şimdi onu bir kere ayırayım. İki, e, orada yirmi beş tane oyuncu var. yirmi beş tane de buradan oyuncu var. Yani elli tane oyuncu var. kırk dokuz tanesi makul tipler, makul adamlar yani. Maç bitti. Bir tek Berkan Kutlu'yla bir şey oldu. Yine yirmi beş tane burada oyuncu var, yirmi beş tane burada oyuncu var. kırk dokuz tanesi makul insanlar. Trabzon'da sahaya Peki bin kişi girdi. otuz dokuz bin tane makul insan polisin olmadığı, polisin olmadığı, polisin çekildiği bir statta otuz dokuz bin kişi makuliyet göstergesi yaptı. Bilmiyor mu adam sahaya girmeye? Ankaragücü stadında Eryaman'da başkan hakem dövdü. beş bin kişi vardı. beş bin tane makul adam vardı. Kayseri Başkanı Ali Hoca, Sayın Başkan zor tutuldu.
Teşebbüs etti.
Sahada yedi sekiz bin Kayserili vardı. yedi sekiz bin tane makul insan vardı. Ee, Galatasaray stadında dün işte de ki bin kişi şey attı. Su attı. Su. Bin kişi yoktur da hadi diyelim ki bin kişi var. kırk dokuz bin tane makul insan vardı. Fenerbahçe stadında Sevilla maçında bir tane on kişi çakmak attı. Tur gitti. kırk dokuz bin dokuz yüz elli tane makul insan vardı. Futbolda makul insanların sayısı bilinen, söylenilenin aksine çok daha fazla. Ne yazık ki azgın azınlığın sesi çıkıyor. Twitter'da da böyle, trolleşmede de böyle. Kulüp yöneticilerinin de yüzde doksanı troll. Kulüp yöneticilerinin de yüzde doksanı troll. Yani efendiliğin en büyük delikanlılık olarak ol, olduğu söylenerek büyütüldük. Biz aşağı yukarı akranız üçümüz. Yani Cem abi de bizden bir, bir devre üstümüz. Bu bitti yani. İş adamıyım, saygınım. Bu işler bitti. Atar gider şey oldu.
Moda oldu.
Neden? O Twitter'daki azgın azınlık yüzünden.
Evet.